İşinizi değiştirmek, kendinize ek gelir kapısı açmak veya 0sermayeile kendinize yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Aklına gelen ilk mantıklı adım elbette e-ticarete girmek olacaktır. Peki neden en çok Amazon anlatılıyor? Neden diğer firmaların değil en çok Amazon'un eğitimleri veriliyor? Amazon markası 1994 yılında Cadabra adıyla kurulmuş. İlk başlarda online kütüphane olarak hizmet veren marka, kurucusu Jeff Bezos'un girişimci zekası sayesinde önlenemez şekilde büyüyerek günümüze gelmiştir. Markabilinirliği ve kazancı bakımından dünyanın en önde gelen global e-ticaret markasıdır. Dünyanın hemen hemen her ülkesinde aktif olarak bulunan Amazon, pek çok ülkede son derece güçlü bir pazar hacmine sahiptir. Satıcı politikaları son derece katı olduğundan müşteriler tarafından en güvenilir marka olarak kabul edilmektedir. Özellikle Amerika'da tüketiciler alışveriş yapacakları zaman ürün araştırması yapmak ve satın almak istedikleri ürünün piyasa fiyatını kontrol etmek için Amazon'u aynı Google gibi bir arama motoru olarak da kullanmaktadırlar. Ayrıca Amazon çoklu şirket yapısı, satıcılara sunduğu tamamen sanal iş kolaylığı ve pek çok sebepten dolayı da dünyada en fazla kullanıcının tercih ettiği online satış platformudur.